Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Peygamber aleyhisselam sayfasına geldik. Peygamber Efendimiz'den bahseder. 159 ve 160'ta tevekkül bağı var. Şimdi buradaki ayetleri 3 bölüğe bölebiliriz. Birinci bölük 159 160, ikinci bölük 161 162, üçüncü bölük 163 164. İkinci kümeye geldik. Bu birinci kümeydi. Birinci parçaydı. İkinci parçaya geldik. Yardımın gelmemesinin nedenleri. Şimdi müminlerin bilinmesi bölümünde iki ayet var. Münafıkların bilinmesi bölümünde iki ayet var. İkinci kümenin iki tane bölüğü var. 165. Ayet birinci nedendir. Emre muhalefet ettikleri için. 166. Ayette ise ikinci neden var. Kim mümin, kim münafık belli olsun diyedir. Şimdi buraya dikkat, 167'de münafıklardan bahsedecek. Bu olaya kadar herkes onları Müslüman sanıyordu. Ama bu olayla münafıklıkları deşifre oldu. Çünkü Uhud'da onlara gelin savaşın demeden önce herkes onları mümin sanıyordu. Bu sözlerinden sonra 167'deki yani onların imandan uzaklaşıp küfre yakınlıkları belli oldu. İmanları ağızlarında, kalplerinde ise küfür var. Kısaca 167. Ayetle münafıklıkları ortaya çıkarıldı, deşifre oldu. 168. Ayet bedel ayeti, onu açıklayacağım. İkincisi son ayet ölümden bahsetti. Dolayısıyla sonraki kümeye bu bağdır. Sonraki küme ölenlerin şehit olduğuyla ilgilidir. Şehitler kümesi geliyor. Şimdi şehitler kümesinde 3 ayet var. 169, 170, 171. Ayetler. 169'da şehitler, 170. Ayette şehitlerin sevinmeleri, nimet. 171. Ayet şehitlere nimet ve müminler. Şimdi buraya dikkat, 161. Ayette müminlerden bahsedilmişti. Bir sonraki küme işte bu müminlerden bahsedecek. Müminler kümesi 172. Ayet ellezine, 173. Ayet ellezine.
Şimdi bakın 172'de yaralı oldukları halde emre icabet edip yaralı oldukları halde savaşmak üzere emre lebbeyk dediler. 173. ayette ise şu anlatılıyor. Bir müşrik bir dünyevi meta, yani dünyevi meta karşılığında gelip Müslümanların Medine'de kalmaları hususunda kandıracaktı. Böyle görev almıştı. Medine'den çıkmayın, işte Mekkeliler çok asker ve orduyla geliyorlar, onları yenemezsiniz gibi sözleri söylediği halde ashab radıyallahu teala anhum ve anna bihim ne buyurdular? Hasbunallahu ve ni'mel vekil deyip adamı umursamadılar ve sefere çıktılar. İşte 173. ayet de bunu anlatıyor. Peki sonra ne oldu? Sefere çıktılar ama kimseyi bulamadılar. Çünkü kalplerinde, bunu iki defa yazmışım. Çünkü kafirlerin kalplerine korku salınmıştı. Müslümanlar Bedre gelince bir pazar kurup <clears throat> ticaret de yaptılar ve hiçbir zarar görmeden ve kar da ederek geri döndüler. İşte 174. ayet de bunu anlatıyor. Ve kümenin son ayeti, yani burada kümenin son ayeti geliyor. O şeytan sizi kendi dostlarıyla korkutuyor. Onlardan korkmayın. Eğer mümin iseniz benden korkun diyor Allah-u Teala. Müminler kümesi 172. ayet yaralı olarak emre icabet. 173 korkutulmak istendiler. Yılmadan gittiler sefere. 144 seferden karlı döndüler. 175 onlardan korkmayın, benden korkun. Müminler kümesi. Burada bırakalım.